Belki bunu pek çok defa konuştuk. Burun ameliyatı olmak istiyorum ama kapalı mı, açık mı, piezo mu, benim özel tekniğim şu bu. Hocam bunun işin aslı ne? Günümüzde en iyi burun cerrahisi nasıldır, ne olmalıdır, adı nedir?
Şimdi burun estetiğinde çok çeşitli yöntemler ve cihazlar kullanılmakta. Öncelikli olarak yaklaşım olarak kapalı ve açık yaklaşım var. Ben açık yaklaşımı tercih ediyorum. Çünkü hastaya daha iyi görerek müdahale edebiliyorsun. Nereye ne yaptığını, nasıl dikiş attığını falan daha iyi hissediyorsun. Benim, benim elimde o daha güvenli olarak geliyor. Bunun dışında yapılan işlemde kullanılan cihazlar var. İşte piezo gibi veya tur cihazları gibi işlemler var. Cihazlar var. Burada da ben genelde bizim mikro böyle çok küçük törpü ve testerelerimiz oluyor. Bunları tercih ediyorum ki gene ben hissederek daha iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani cihazın yapmasından daha çok kendim hissederek, kendi yaptığımı kendim dokunarak, görerek böyle daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Diğer olarak da teknik olarak baktığınızda da işte yapısal rinoplasti veya koruyucu rinoplasti olarak da bilinen teknikler var. Ben burada da yapısal rinoplastiği tercih ediyorum ki her şeyi en güvenli şekilde yerli yerine bir puzzle'ı oturttuğunuz gibi düşünün. Yani ben hiçbir şeyi kendi başına bırakmayı tercih etmeden tekrardan bir yapıyı oluşturuyorsun, o burun iskeletini yeniden oluşturuyorsun güvenli bir şekilde. O yüzden yapısal rinoplastiği tercih ediyorum.
O zaman bütün bu söylevlerden aklıma gelen şu hocam, doğru mudur, yanlışsam beni düzeltin. Yani aslında bir cerrahinin peşinde koşmak, işte açık olsun, kapalı olsun, son teknolojik alet kullanılsından ziyade e, hastanın e, hekimine, hekimini seçmesi gerekiyor. Değil mi?
Evet, burada yani en önemli kriter bu. Yani o teknik kullanılmış, bu teknik kullanılmış, şu cihaz varmış, bu cihaz varmış değil. Yani burada en iyi tekniği kötü uygularsan da kötü sonuç alırsın. Bilimsel bir tekniği iyi uygularsan da iyi sonuç alırsın. Burada tamamen önemli olan cerrahın elidir. Yani cerrah bu işi nasıl yapıyordur? Cihazlarsa sadece birer yardımcı faktördür. Ameliyatı cihaz yapmıyor sonuçta. Ameliyatı cerrah yapıyor.
Mert hocam teşekkürler. Yani bu en çok kafa karıştıran soru. O zaman seçiminiz sizin için en iyisi olsun. Sağlıcakla.